Evet sevgili Euro Truck Kaptanı sever kardeşlerim. Bu da elektro sazımız. Bakın arkadaşlar. Fişmenimiz şöyle. Buradan bütün ayarları yapabiliyorsunuz. Şöyle. Sönmez müziğin çok kaliteli. Gördüğünüz gibi sedef işlemeli. Süper bir bağlama. Bakın resmen masmavi sedef. Çok güzel işlemeli bir saz. Bu da elektro sazımız. Ayrıca bir de bunun makinesi var. Onu da size göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Çok güzel özel bir ağaç. Gördüğünüz gibi süper bir bağlama arkadaşlar. Süper de sesi var. Evet, uzun sap, Neşet Ertaş perdeli. Güzel bir bağlama. Çok da tatlı bir rengi var arkadaşlar. Zaten Sönmez Müziğin güzel, kaliteli bir saz. Hemen hemen bir dört beş yıldır bizde arkadaşlar. Özel bir saz. Evet, elektro bağlamamızı da bu şekilde tanıtmış olduk. Evet sevgili Euro Truck Kaptanı sever kardeşlerim, bakın burada ne var? Tikon marka otuz iki tuşlu melodikamız. Evet, bazen bunu da çalıyoruz. Gördüğünüz gibi E T S dışında müzikle de uğraştığımızı size belirtmek istedim arkadaşlar. otuz iki tuşludur. Şu şekilde buradan üfleyip şöyle. Evet, küçük bir konser vermiş olduk. Şu hortumundan üflüyorsunuz. Buradan gelen havayla şuradan tuşlara basıyorsunuz. Evet, markası Tikon, otuz iki tuşlu güzel bir melodika. Bunu da çalıyoruz arkadaşlar. Evet, burada da Enstrümantel yüz elli Elektro sazımızın gördüğünüz gibi Apollo'su. Bu da dalgıç müziğin çok güzel. Bunu biraz önce gösterdiğim elektro sazımıza takıyoruz. Çok süper bir ses çıkıyor arkadaşlar. Dalgıç müziğe ait enstrümantal yüz elli. Burada ayar düğmeleri var. Şurada saz ile bağlantılı ara kablonun takıldığı e, yer var. Altında da mikrofonun takıldığı yer var. Şurası da açma kapama düğmesi. Şuradan da ses, tiz ve ton ayarları yapılıyor. Çok kuvvetli bir sesi var. Dışı gördüğünüz gibi halı flex kaplamalı. Çok güzel bir alet. Süper bir sese sahip. Evet sevgili Euro Truck Kaptanı severler, sevgili kardeşlerim. Canlı videoda şu an bir bozlak dinliyoruz. Oğlum Berk çalıyor. Sizlere de kendisini tanıtmak istedim. Kendisi aynı bizim gibi E T S Simülasyon Games kanalının sahibi. Onu da takip edebilirsiniz. Simülasyon Games. Güzel videolar var. Kendisi ayrıca bozlakçı, bakın arkadaşlar. Evet, biz de Kırşehir Çiçekdağlı olduğumuz için bağlama hastalığımız da var. Bağlama da çalıyoruz. Sizlere bir değişik video göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Bildirimlerimizi açık tutalım ve yeni videolardan haberdar olalım. Bağlamamız Çekiç Ali düzeneği. elli tekne, çok güzel, özel bir saz. Sesinden de zaten anlayacağınız gibi özel bir saz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir türkü dinleyelim şimdi biraz. Evet, bu ters tel bağlama arkadaşlar. Yani Çekiç Ali düzeneğinde yapılmış özel bir bağlama.
Sapın ortası sedef işlemeli. Özel bir saz. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgiler, saygılar sunuyoruz. Evet, Berk Önal kanalının ismi Simülasyon Games. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Simülasyon.